TR'den herkese merhabalar. Şimdi fuarda inanılmaz bir yere geldik. Başkent Karavan'dayız. Evet, Başkent Karavan'ın sahibi ve satış müdürüyle birlikte beraberiz. Burada bugüne özel, hatta daha doğrusu fuara özel çok güzel bir kampanya yapmışlar. Gelin isterseniz birlikte beraber onlardan dinleyelim. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun siz.
Teşekkürler, sağ olun. Bizler de iyiyiz. Biraz kısaca Başkent Karavan'dan ve yapmış olduğunuz kampanyalardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Başkent Karavan'dan Mustafa ben. Başkent Karavan ikinci yaşına giriyor. İkinci yaşına girerken de dedi ki şanslı bir aileye, bir kampçımıza bir karavan hediye edelim dedik. Sonra burada bir dostumuz şöyle bir şey dedi. Abi sen dedi bunu veriyorsan ben de sana dedi Webasto veriyorum, onu da hediye et dedi. Yanında bir de Webasto vereceğiz. Onu bazen atlıyoruz, unutuyoruz.
Isıtıcı da var yani işin içerisinde.
Evet, evet, ısıtıcımız da olacak.
Süper.
İnşallah da daha iyi güzel organizasyonlar da olacak. Daha güzel hediyelerimiz de inşallah ilerleyen zamanda olsun istiyoruz. Burada biz gönül verdiğimiz işi yaptığımız için her şey para demiyoruz. Bazen insanları da mutlu etmesini bilmemiz lazım. Bizle beraber olan bir sürü dostlarımız var. Yanımızda olsunlar, o bize yeter.
Harikasınız. Peki o zaman son olarak ben kısaca araçtan bilgi alabilir miyim? Araç bilgisini alabilir miyim sizden?
Ben şöyle geçeyim mi?
Tabii.
Eray Bey yardımcı olsun.
Şimdi Luna modelimiz 49.000 lira olarak şok fiyat olarak çıkarttık.
Evet.
Ön cam dışa doğru açılır. Yan camlar sürgülü. Onun dışında ön hekimiz, ön tüplüğümüz hediye ediyoruz. İçerisindeki mobilya kavak kontura. Öyle malzemeden kaçınmış bir karavan değildir.
Şaseyi sorabilir miyim? Şaseyi ne marka kullanıyorsunuz?
Şase kendimize ait. C büküm bir şasemiz var. Kendimize ait. Onun dışında kesinlikle frenli dingil veriyoruz. Frensiz dingil çalışmıyoruz. Ön kaplin ve frenli dingilimiz kesinlikle Alko, Knot ya da Schlegel kullanıyoruz. Onun dışında tüm kullanıcılarımız memnun. 15 ülkeye gönderiyoruz. Türkiye'de de şu an bu fuarla da tamamen herkese kendi ismimize duyurmuş olduk.
Harika. Çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı fuarlar dilerim.
Sağ olun. İyi günler.